Cansu Canan ile Özgür İfade programına konuk olan finansal analist İslam Memiş, yatırımlara ilişkin T V yüze özel zenginlik formülü diyerek açıklamada bulundu. Finansal analist İslam Memiş, bir milyon T L'si olan bir vatandaşın bu parayı nasıl değerlendireceğini dair yaptığı açıklamada şunları dile getirdi. Bir vatandaşımız eğer elindeki birikimini bir milyon T L'me var diyor. Eğer bu bir milyon T L'mi en az beş enstrümana bölersem, ben burada zarar eden bir yatırımcı asla olamam. Hiçbir zaman kaybetmem. Ne yapmam lazım? iki yüz bin Türk lirası ile borsaya girebilirim. iki yüz bin Türk lirası ile altın veya gümüş alabilirim. iki yüz bin Türk lirası döviz veya farklı bir yatırım aracına yönelebilirim. iki yüz bin T L'sini T L'de bekletebilirim. O kişinin kendi tercihiyle alakalı bir şey. Peki ne oldu? Ben bu yatırımlarını sepet yaptım. Çeşitliliğe böldüm. Şimdi diyoruz ki, altını getirisi yüzde altmıştan fazla iki bin yirmi beşin yarısında yatırımcısına kazandırdı. Tam tersi olsaydı yüzde altmış götürüsü olsaydı gram altının. Olsun, sepetimde Türk lirası var. Ne var sepetimde dolar var. Ons alırdım, kazanırdım. Peki benim sepetimde borsa var. Borsa on bir bin üç yüze gitti. Sepetimde var mı benim borsa hissem? Şirketleri satarım, karıma bakarım. Düşerken de yükselirken de yatırımcı kazanıyor. Peki kim kaybediyor? Benim elimde bir milyonum var. Altın çok kazandırıyormuş. Gideyim altın alayım. Gideyim gümüş alayım. Tek bir enstrümana yatırım yapan her zaman zarar eder. Altın, yıllardır yatırımcıların güvenli limanı olarak öne çıkıyor. Türkiye'de ve küresel piyasalarda yaşanan ekonomik dalgalanmalar, gram altının fiyatında sürekli hareketliliğe neden oluyor. Enflasyon, faiz politikaları, jeopolitik gerginlikler ve merkez bankaların kararları altın fiyatlarını doğrudan etkileyen faktörler arasında yer alıyor. Bu nedenle yatırımcıların en çok merak ettiği konuların başında gram altının önümüzdeki dönemde hangi seviyelere ulaşacağı geliyor. Finans analisti ve piyasa yorumcusu İslam Memiş, altın fiyatlarına ilişkin son değerlendirmelerini paylaştı. Memiş, yatırımcılara panik yapmayın uyarısında bulunarak kısa vadeli dalgalanmalara karşı sabırlı olunması gerektiğini söyledi. Türkiye'nin ekonomik açıdan zorlu bir süreçten geçtiğini hatırlatan uzman isim, piyasaları belirleyen en önemli unsurun Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, faiz kararları olduğuna dikkat çekti. Özellikle çarşamba günü açıklanacak faiz kararının altın fiyatlarında belirleyici olacağına vurgu yaptı. Memiş, yaptığı açıklamada Türkiye zor bir dönemden geçiyor. Ancak Fed'in kararları altının yönünü netleştirecek. Piyasalardaki puslu hava elbet dağılacak ifadelerini kullandı. Altın piyasasına dair uzun vadeli öngörülerini de paylaşan İslam Memiş, gram altının iki bin yirmi altıda rekor seviyelere çıkabileceğini söyledi. Gram altın için dört bin dokuz yüz T L'nin altına sarkmalarda alım fırsatlarının doğabileceğini belirten uzman, iki bin yirmi beş yılı için beş bin Türk lirası seviyesinin aşılmasını beklediğini açıkladı. iki bin yirmi altı yılında ise gram altının önce altı bin Türk lirası, ardından altı bin üç yüz elli Türk Lirası seviyelerine ulaşabileceğini öngördü. Ons altın tarafında ise dört sıfır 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 dört iki yüz elli dolar aralığının gündeme gelebileceğini belirtti. Bu tahminler hem bireysel yatırımcılar hem de portföy çeşitlendirmesi yapan büyük yatırımcılar için yol gösterici olarak değerlendiriliyor. İslam Memiş, yatırımcıların özellikle kısa vadeli fiyat dalgalanmalarında panik yapmamaları gerektiğini söyledi. Ona göre, altın piyasasında görülen teknik düzeltmeler normaldir ve her yükselişin ardından yaşanan geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmelidir. Kasım ayına kadar ellerinde altın bulunduranların sabırlı davranmalarının kazanç sağlayabileceğini ifade eden Memiş, uzun vadeli yatırımcıların piyasanın dalgalanmalarından daha olumlu etkilenebileceğini vurguladı. Uzman isim, yatırımcılara sabırlı olun, panik satışları zarar getirir uyarısında bulunarak, altın alım ve satımlarında doğru zamanlamanın önemini hatırlattı. Küresel ekonomik belirsizliklerin arttığı bir dönemde altın, yatırımcılar için hem kısa hem de uzun vadede cazip bir seçenek olmaya devam ediyor. İslam Memiş'in yorumları, altın piyasasında yeni rekorların kapıda olduğuna işaret ederken, doğru stratejiyle hareket eden yatırımcıların bu süreçten kazançlı çıkabileceği düşünülüyor. Özellikle iki bin yirmi altı için yapılan tahminler, altının güvenli liman özelliğini daha da güçlendirmiş durumda. Finansal analist İslam Memiş, katıldığı canlı yayında yatırımcılara dikkat çeken tavsiyelerde bulundu. T V yüzde Cansu Canan ile Özgür İfade programına konuk olan Memiş, bir milyon T L'si olan bir vatandaşın parasını nasıl değerlendirmesi gerektiğini örneklerle anlattı. Memiş, yatırımda en önemli kuralın çeşitlilik olduğunu belirterek şunları söyledi. Bir vatandaşımız bir milyon liram var diyor. Eğer bu bir milyon liramı en az beş enstrümana bölersem, burada zarar eden bir yatırımcı asla olamam. Hiçbir zaman kaybetmem. Mesela iki yüz bin Türk lirası ile borsaya girebilirim, iki yüz bin Türk lirası ile altın veya gümüş alabilirim, iki yüz bin T L'yi dövize yatırabilirim, iki yüz bin T L'yi T L'de tutabilirim. Bu tamamen kişinin tercihine bağlı. Yani ben sepet yaptım. Yatırımlarımı çeşitliliğe böldüm. Memiş, iki bin yirmi beşin ilk yarısında altının yüzde altmıştan fazla kazandırdığını hatırlatarak, tam tersi olsaydı yüzde altmış kaybettirseydi de problem olmazdı. Çünkü sepetimde Türk lirası var, dolar var, borsa var. Böylece düşerken de yükselirken de kazanıyorsunuz, dedi. Memiş, yatırımcılara en büyük hatanın tek bir alana yönelmek olduğunu vurguladı. Altın çok kazandırıyormuş diye bütün paranızı altına yatırırsanız kaybedersiniz. Tek bir enstrümana yatırım yapan her zaman zarar eder. Finansal analist İslam Memiş, katıldığı canlı yayında zenginlik formülü verdi. T V yüzde Cansu Canan ile Özgür İfade programına konuk olan finansal analist Memiş, yatırımlara ilişkin herkesin ilgisini çekebilecek açıklamalarda bulundu. bir milyon T L'si olan bir vatandaşın bu parayı nasıl değerlendireceğini dair soruya yanıt veren Memiş, şu ifadeleri kullandı. Bir vatandaşımız eğer elindeki birikimini bir milyon liram var diyor.
Eğer bu bir milyon liramı en az beş enstrümana bölersem, ben burada zarar eden bir yatırımcı asla olamam. Hiçbir zaman kaybetmem. Ne yapmam lazım? iki yüz bin Türk lirası ile borsaya girebilirim. iki yüz bin Türk lirası ile altın veya gümüş alabilirim. iki yüz bin Türk lirası döviz veya farklı bir yatırım aracına yönelebilirim. iki yüz bin T L'sini T L'de bekletebilirim. O kişinin kendi tercihiyle alakalı bir şey. Peki ne oldu? Ben bu yatırımlarını sepet yaptım. Çeşitliliğe böldüm. Şimdi diyoruz ki, altını getirisi yüzde altmıştan fazla iki bin yirmi beşin yarısında yatırımcısına kazandırdı. Tam tersi olsaydı yüzde altmış götürüsü olsaydı gram altının. Olsun, sepetimde Türk lirası var. Ne var sepetimde dolar var. Ons alırdım, kazanırdım. Peki benim sepetimde borsa var. Borsa on bir bin üç yüze gitti. Sepetimde var mı benim borsa hissem? Şirketleri satarım, karıma bakarım. Düşerken de yükselirken de yatırımcı kazanıyor. Peki kim kaybediyor? Benim elimde bir milyonum var. Altın çok kazandırıyormuş. Gideyim altın alayım. Gideyim gümüş alayım. Tek bir enstrümana yatırım yapan her zaman zarar eder. Kayseri'de yatırımını altın ve gümüşe yapan vatandaşlar, yirmi Eylül Cumartesi günü itibarıyla piyasadaki son durumu araştırmaya başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten çarpıcı değerlendirmeler gelirken, güncel fiyatlarda dikkat çekiyor. Altın ve para piyasaları üzerine yaptığı yorumlarla sık sık gündeme gelen İslam Memiş, yatırımcıları ilgilendiren önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, tarih tekerrür edecek, altın alamayacaklar, gümüş alacaklar öngörüsünü hatırlatarak şunları söyledi. Tarih tekerrür edecek, altın alamayacaklar, gümüş alacaklar diye öngörüm iki yıl öncesinden olduğu için böyle bir faaliyet başlattım. Altın hesabı da açıyorsanız, gümüş hesabı da açabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, faiz oranlarını yirmi beş baz puan düşürmesi ve yılın geri kalanında kademeli bir gevşemeye gideceği sinyalini vermesinin ardından altın fiyatları, doların değer kaybetmesiyle yükseldi. Altının onsu yüzde sıfır virgül iki artışla üç bin altı yüz altmış sekiz dolar seviyesinde seyrediyor. Altın fiyatı çarşamba günü üç bin yedi yüz yedi virgül kırk dolar ile rekor seviyeye ulaştı. Altın fiyatları bu yıl yüzde kırka yakın yükseliş kaydetti. Dolar endeksi son dönemdeki kazanımlarını geri vererek iki ayın en düşük seviyesine yakın seyretti ve altını diğer döviz sahipleri için daha ucuz hale getirdi. Fed yılın geri kalanında borçlanma maliyetlerini istikrarlı bir şekilde düşüreceğini belirtti. Fed Başkanı Jerome Powell, bu adımı zayıflayan iş gücü piyasasına yanıt olarak alınan bir risk yönetimi indirimi olarak nitelendirdi ve Fed'in faiz oranı görünümü konusunda toplantı bazında bir durum içinde olduğunu söyledi. Altında yükseliş sürecek mi? Peki altın fiyatlarının bu ortamda nasıl seyretmesi bekleniyor?
Analistler fiyatlara ilişkin değerlendirme yaptı. City ve Forex nokta com piyasa analisti Fayad Razakzada, dolar yeniden zayıflamaya başladı. Bu da altın fiyatlarını desteklemeye yardımcı oldu. Faiz kararı biraz ılımlı taraftaydı. Çünkü nokta grafikleri bu yıl iki faiz indirimi daha olacağını ortaya koydu dedi. Bağımsız analist Ross Norman, altının boğa koşusu hala devam ediyor ve rekor seviyelerin devam etmesi muhtemel ifadelerini kullandı. Mare analisti Edward Meir, Fed'in faiz oranları konusunda genel mesajı biraz şahin bir tavırdı. Faiz oranlarının düşürülmesini coşkuyla desteklemediler. Sanırım kısa vadede burada biraz fazla alım yapılmış durumdayız ve belki biraz daha geri çekilerek üç bin altı yüz dolar seviyesine ulaşabiliriz yorumu yaptı. A N Z, yayımlandığı notta, altının gevşeme döngüsünün başlarında daha iyi performans göstereceğini öngördüğünü belirtti. Banka, zorlu jeopolitik ortamda güvenli liman varlıklarına olan talebin yatırımcı talebini arttırması muhtemel dedi.